Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ev yapacağız. Hemen başlıyoruz. Ben hangi ev alacağımı karar veremedim daha. Bunu alacağım. Üst kattan başlayalım. İlk önce çocuğun odasına başlayalım. Şunları bir atalım. Ben evimi şimdi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Şimdi burası mutfak olduğuna göre bu olsun. Ben arkadaşlar şimdi şeyi ayarlayacağım. Siz merak etmeyin. Çok şey oldu bence. Ya. Evet arkadaşlar. Geri geldim. Şimdi yapıyorum. Böyle olsun. Bence güzel oldu. Hemen dolabı açalım. Sonra mutfak eşyalarını alalım. Ben buraya bunları koymak istiyorum. Koyulsana. Heh, koyuldu. Buzdolabına yer açalım. Bence şu olsun buzdolabı. Bakalım pek şeye yaslıyor mu? Yok, yaslamıyor. Biraz itelim. Sonra yiyeceklere bakalım. Kapı açalım. Tam bu yanlışlıkla çalıştırdık ama neyse durar o. Şimdi buradan Pek de güzel bir şey yok gibi. Şeyin tepesine koyalım. Raf alalım ilk önce buradan bir. Arkadaşlar ben bu arada Toca Life hileli yüklediğim için böyle. Sizde yani olmaz. Ne yapıyorum ya, burası yatak odası mı? Lan şey nerede lan? Arkadaşlar bu kayboldu, o yüzden bunu yeniden şey yapacağız. Yer kalmadı ya. Hemen birazcık yer açalım. Şuraya iyi gibi. Heh, burası iyi. Ben şöyle bardağı çok seviyorum. Şuraya koydum. Bir tane daha koyayım, ne olur ne olmaz. Hoppa. Blender'ı koyalım şuraya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yanlışlıkla arkadaşlar su yaptık. Özür dilerim. Kesme tahtası arıyorum. Nerede ya? İki saattir yukarıdan ses geliyor. Size de gelebilir eğer geldiyse. Onu oraya koyduk. Tövbe bismillah. Arkadaşlar ben normalde bunu kullanmak isterdim ama bununla kesilmiyor. O yüzden eski bıçağımızı alıyoruz. Evet. Biz bence buzdolabına gerek yok ya arkadaşlar. Ben pek bir şey kullanmadığım için tabii ki de. Ben hiçbir şey kullanmam. Sadece şu bardakları falan kullanırım, yeter bana göre yani. O yüzden hemen değiştiriyoruz. Şuna yanlışlıkla su koymuşum yine. Tabii.
Hemen şuradan yeni bir raf alalım. Burası bence güzel. E bunu kime içireceğiz? Kim çok susamış bu? Tamam, sen işten gelmişsin bir de. Hemen koyalım şunlardan. Bir, iki. Başka güzel bir şey var mı diye bakacağım şimdi. Bu olmazsa insan nasıl yaşayabilir arkadaşlar? Tabii ki de ama tabii ki de çay. Ben bunu nasıl unutabilirim acaba? Bir şey olsun mu ya acaba? Yok ya, abla olsun, bebiş olmasın, bebişimizi almayalım buraya. Çok da banyo gibi durmuyor ama. Arkadaşlar ben size şimdi bunu göstereceğim. Bu böyle bir şey. Böyle şeyler falan filan var. Siz eğer şey yapmıyorsunuz, bilmiyorsunuz, göstereyim size. Ben hep böyle yapıyorum arkadaşlar. Bunu buraya koyuyorum. Sonra buraya da şundan koyuyorum. Nerede ya? Heh, bundan koyuyorum. Bazen bundan da para alabiliyorum. Para alıp kaçabiliyorum tabii ki de. Bunu böyle kapa. Şimdi buraya küçük bir raf koyalım. Bu rafa koyalım bu makyaj eşyasını. Arkadaşlar en sevdiğim. Şunu unutmuşum. Nerede o? Bilgisayarı olanlar şey yapıyordu bundan. Hatırlıyorum, şu şey var ya arkadaşlar, bir şey sürüyorlardı. Kutusundan almadım. Böyle bir makyaj şeyimiz oldu.
Bunu buraya koyalım. Şöyle banyo için şeyler. Bunu nereye koy? Yine bir rafa ihtiyacımız var. O yüzden arkadaşlar siz banyonuza bol bol raf koymayı unutmayın. Ya da ne bileyim dolap falan filan koymayı unutmayın. Çünkü ben hep unutuyorum. Sonra da böyle kalıyorlar bunlar. Bu ne? Ben çok merak ettim. Aa, çok küçük. Arkadaşlar bu ne diye sorarsanız bu bir sabun. Üstüne basınca sabun açılıyor. Neyse ya, şey el yıkamak için kalsın. Sıra buna geçelim. Böyle sarı, böyle altın bir şeyler tercih ediyorum. Ama bakın mesela şundan da olabilir. Bence güzel oldu. E biz banyoyu nereye koyacağız? O zaman banyo arkadaşlar şu olsun. Çok sade oldu bu da. O yüzden bunu şey yapıyorum. Ve buraya da bir tane halı koyuyorum. Paspas halısı var mı? Yanlışlıkla şeyleri alıp alıp duruyorum. Evet arkadaşlar, bu paspas halısı çok güzel oldu. Gelelim arkadaşlar. Tabii ki de ama tabii ki de şeyimize, ama durun, bir şey eksik unuttuk. Biz gerçekten bir şey eksik unuttuk. Tabii ki de buna. Nasıl eksik unuttuk? Ama arkadaşlar şöyle bir sebep var. Ha, yokmuş, tamam atalım. Bazen ben buradan para çalacağım. <laughs> Para olarak kullanacağım. Zaten para değil mi bu? Aa, çok güzel eşyalar. Neyse arkadaşlar, ben şu odayı yapacağım şimdi. Değişik değişik yataklarımız da var, çok güzel. Ben şunlardan nefret ediyorum. Şunları niye eklediniz acaba? Ha, fakir videosu için olabilir. Şunu şuraya koy.
Ben böyle şeyleri sevmem. O yüzden yan olsun. Yan yok mu ya? Neyse arkadaşlar, şöyle şundan koyalım. Yanlış yaptık. Yanlış yapıyoruz yine. Hı. Bu böyle kalacak. Buraya da eşyalarını koyacak. Güzel bir fikir bence. Ben zaten burada. Buraya mesela arkadaşlar yanına raf yaptırıp telefon falan koyabilirsiniz. Ben bunu koymayı unutmuyorum asla. Elektrik gidince bizimki bunu oynuyor. İlk önce bir tane yumurta var. Yumurtaya basıyorsunuz. Sonra böyle bir tane ördek açılıyor. Sonra bitiyor oyun. Tekrar tekrar basa basa şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Burası bitti. O zaman birinci kata geçiyoruz. Evet, başlattık. Şunu istemiyorum. Bu ne alaka olabilir arkadaşlar? Buraya ne yapabilirim? Bak şu olabilir bence. Çok küçük oldu bu da. Abartıyorlar. Çok da abartıyorlar. Çok büyük büyük televizyonlar koymuşlar arkadaşlar. E o zaman ben de bunu <laughs> bakalım aşağı. Son yes. Ben buraya kapı şeyi var ya arkadaşlar, zili. Ondan koymak istiyorum. O yüzden ben her yeri araştırıp geliyorum. Arkadaşlar buldum. Oyun konsol yerine gelip arkadaşlar bu makineye tıklıyorsunuz ve yanlış yaptım. Ben kamera koydum şuraya ama daha güzelini koyacağım. Aşağı iniyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi burada arkadaşlar. Şuraya da bir tane gözetleme koyalım.
Ne olur ne olmaz diye şuraya da koyalım. Çöpe gitmeyecek bu. Ha. Tamam. Belki hırsız falan filan gelir diye. Buraya bir tane şöyle alarm koyacağım. Salonu yapacağız arkadaşlar şimdi sizinle beraber. Bu nasıl bir cümleydi? Koltuk ya, bir yürü git. Şuraya şöyle her zamanki gibi her evimde şöyle çocukların oynaması için koltuk koyuyorum. Koltuk <laughs> oynanın karıştı. Sonra buraya şöyle patili patili şeylerimizden koyuyoruz. Çok güzel patili patili. Burası çok kalabalık oluyor. Hmm. Şuna yanlış yaptık. Şuna basınca ne oluyor acaba? Çok merak ettim. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar, tövbe tövbe dinleyecek halim bulduk. Hemen burayı yapıyoruz. Neyse ya, bu kalsın burada. Şu an ayna koyacağız buraya. Arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Yine aynısını yaptım. Arkadaşlar niye durdurduğumu sorarsanız, çünkü arkadaşlar süre bitmesin diye. Mesela benim tabletimde on beş sürem var. Şu an on yedi, bayağı bir sürem var. Bunda kaç sürem olduğunu bilmiyorum. Burayı ne yapacağız şimdi? Aa. Hmm, bir düşünelim. Burayı yatak odası yapacağım. Yatak odasında hangi yatak güzel olabilir? Ben normalde bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bence bugüne uyar. Şöyle şeyler de koyalım buralara. Uyku şeyleri falan. Şimdi buraya da telefonlarını koyacağım. Ben onlara bu telefonu veriyorum.
Bunlar kalsın. Evet arkadaşlar, evimi sıra size gezdirmeye geldi. Buna kapıyı açıp buna böyle basıyorsunuz. Eğer bir şey olursa da böyle sesi açayım, ses çok kötü. Böyle şey var. Sonra burada alarmımız var. Ben bu alarmdan vallahi çok korkuyorum. Nedense bilmiyorum artık. Sonra burada böyle salonumuz var. Sonra böyle banyomuz var. Sonra böyle şeyimiz var. Yatak odamız var. İkinci kata geçelim. Alemi de size göstereceğim arkadaşlar tabii ki. Bazen ben farklı farklı bebekler kullanıyorum. Böyle burada havuz var. Havuza şöyle bir şey yapmak istiyorum. Böyle. Şimdi karşısında böyle oturalım arkadaşlar. Sıcak sıcak olsun. Bence güzel oldu. Sizce arkadaşlar? Şimdi burada böyle ateşimiz var, yakıyoruz. Lamba koymayı unuttuk.